Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pronem Game. Ay, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pronem Game kanalından Pronem Game. Bugün sizlerle birlikte Stickwar Legacy son bölüm ya da sekizinci bölüm çekiyoruz. Büyük ihtimalle son bölüm olur arkadaşlar, oyna. Arkadaşlar bir kutu açılımı yapalım. Şu misyonları haftalık seviyeler ee, kutu kasıyorsun büyük ihtimalle onlardan. Medium falan var. Ben ha, normal ardı falan bitirdim. Verdi sandıklar bir tane. Aa, bir tane daha varmış sandık. Açtık. on elmas. Kavurma. yirmi elmas abi. Çok kötü. Lütfen artık bu sakin skin ver, skin. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Ne diyeceğimi şaşırdım. Artı skin alabiliriz galiba. Kostümlere basalım. Hemen çabuk yapacağım. Halledeceğim işimi. Oo. Bu yaprak şey açmam bir şey yaramaz ki. Nasıl? Ha, beş yüz, bin, bin beş yüz, üç bin. Hemen Spartalı aldım. Buzluk Spartalı. Oyna. Klasik harekat. doksan ikinci tamamladık. Şimdi beş, altı ve final. Final abi, final ya. Stickwar Legacy'yi de bitirdik. Yeni seriye başlarız. Oo, bunlar galiba çok güçlü olacak. Dur, yanlış yanlış yanlış. Abi galiba gerçekten bunlar çok zor olacak. Altıncıyı da yenemeyebiliriz abi bölüm.
Attack.
Dur, atak yap.
Defend.
Atak.
Attack.
Bana çıkın. Okçuları alayım. Okçular. Abi okçular çok fena.
Defend. Attack.
Abi bu okçular bizi şey yapacak ya.
Defend.
Biz de okçu aldık. Hatta bir okçu daha ver. Buz versus ateş. Büyük mücadele. Buz versus ateş. Evet, hadi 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 hadi. Tamam, okçuları da bastık. Ve basıyorum da şimdi ben bunlardan biraz korkuyorum.
Adamlar tık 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 alıyorlar. Hadi. Hadi tamam. Bu oyun bizimmiş gibi düşünürsek hiçbir şey olmaz. Ha, tamam. beş yüze bir tane Spartalı bastım. Oha, Spartalı'ya bakın ne kadar ne kadar yavaş. üç Spartalı basayım diyecektim de. Bir Spartalı daha bastım. Bu Spartalı. Bir Spartalı daha gelecek. <laughs> Korktular galiba. Korktular demeyeyim. İki okçumuz var. Bir Spartalı daha.
Attack.
Abi biz sizi çok fena alırız ha, söyleyeyim. Arkadan daha bir sürü adam geliyor. Hayır hayır, anam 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 anam. Saldırın. Saldırın lan. Güveniyorum size Pro Name Game devletleri. Pro Name Game. Pro Name Game'in gücünü gösterin. Haydi Pro Name Game'in gücünü gösterin. İnanıyorum lan size. Tamam. Abi ölüyorduk. Canlara bakayım. Oh. Senin canın. Senin canın. Şunlardan size. Hayır. Bir de bir okçu lazım. İyi askerimiz çıkıyor. Abi adamlarla çok büyük bir işimiz var bizim bunlarla. Bunlar geçmek çok zor olacak galiba. Bir Spartalı da. Ondan sonra da şu büyücü basacağım. Ondan sonra ya da iki bin lira biriktirmemiz lazım işte. Hadi ben de yardım edeyim. Hayır. Büyücümüz geliyor. Geliyor. Geli geli geliyor. Hadi.
Hadi. Sen de gel başlayalım. Canımın içi. Biraz bekleyelim. Tabii çağırırlarsa yenebiliriz. Uhu. Kendi adamlarımı öldürdüm. Evet. Bin lira falan gelişti. I am the I am the Iron Man. I am the Thor. I am the Tek. Saldırın lan. Onlar bize saldırıyorsa biz de onlara saldıralım. Oha bir şarkı çok bastırmıyordur inşallah. Saldırın lan. Allahu Ekber. Tı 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 tı. On parmak. Defend. Hadi hadi. Hadi güveniyorum size koçum benim. Allah'ım koşun. Hadi abi hadi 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 hadi. Abi hadi hadi abi. Abi bu boss'tan da zor. Hayır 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 hayır. Kılıçlılar. Of abi madenciler falan. Bu savaş çok büyük bir savaş. Madenci alma, kılıçlı alma. Hayır arkadan Spartalılar da geliyor. Abi hadi. Okçu bas. Abi hayır hayır saldırın saldırın saldırın. Saldırın. Kaybetmek istemiyorum. İmkansız. Yenmemiz imkansız. Ben bunu kabul etmiyorum. Ana sayfa. Abi hayır ya. Bu ne? Çok zor. Tekrar oynayacağım. Cephane.
Bizim çok güzel bir taktik yapmamız lazım. Çok efsane bir taktiğimizin olması lazım. Abi bu filmi, bu bölümü de galiba finalden aldık. dokuz dakika geçti. Son direniş. Direniyorlar bize karşı. Bunlar dörtle başlıyor. Biz ama haksızlık. Biz de beş, bizim de beşle başlamamız lazım. Çok taktikli oynayacağım. Tamam gel. Hadi hadi. Aa, aa, tamam. Gel lan buraya. İki okçu. Var gel. Gel. Biz iki kişi hallederiz değil mi kankim? Gel. Gel hadi. Hadi yiyorsa gel. Ne oldu? Korktunuz mu? Hadi saldırın. Hadi ne oldu? Ne oldu? Gel gel. Gel. Oğlum. Güveniyorum lan size. Abinizin güvenini kırmayın. Pro Name Game milletinin güvenini kırmayın lan. Kırmayın oğlum. Kırmayın, kırmayın. Güveniyorum size. Koçlarım, aslanlarım, siz çok cesursunuz. Haydi size güveniyorum. Güveniyorum. Burası kim? Ne devletim? Pro Name Game. En güçlünüz kim? Madenciler. Evet, madenciler olmasa şey yapamayız. Bakın madenci şey bile bırakabiliyor. Aha, fake. Hadi. Fake gel. Aha, gelemedik. İki tane bas.
Tık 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 tık. Tamam hadi sen kır. Seni ellemeyeceğim. <laughs> Bizimkilerin yaptıkları hareketlere bakın. Bakın bu hareketlere bakın. Bir Spartalı daha bas. Dolar büyücü bastım. Bize de çok üzücü olsun. Evet. Spartalı daha çıksın. Şurayı açın, şurayı açın. Haydi güveniyorum size. Hepinize güveniyorum ben. Gerçek söylüyorum ki güveniyorum. Güvenimi kırmayın. Saat on üç on dört geçiyor ve bu maçı almamız lazım. Saat on üç on dört geçe alevleri yendik diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Neden durdum bilmiyorum. Aslında neden durduğumu biliyorum ama tuvalete gittim. Canım tuvalete gitmek istedi, gittim. Evet, büyücümüz de geldi. bin üç yüz elli. İki büyücü yapacağız kesin. Saldırmayın. Saldır. Okçular var. I am the Groot arkadaşlar. Allahu Ekber. Sen kimsin bizim askerlerimize saldırıyorsun lan? Tamam sen. Kaç abi kaç. Allah!
Bam küt. Tak pat. Arkadaşlar sessizlik oldu çünkü adamları çok fena öldürüyoruz. bin üç yüz elliye bir tane daha bastım benden. Ya. Sizin şekliniz kim oğlum lan? Kırarım. Bir tane daha bundan bir büyücü bastım. Ki büyücü falan abi biz coştuk. Coştuk. Etti coştuk derken tamam. bin üç yüz elliye bundan basayım daha iyi. Ispartalı alacağım. Abi kazanacağız hadi. Güveniyorum. Onlar orada bekliyor. Canı az olan ben alayım da el ele şey olsun. Tamam basayım şöyle askerlerden. Büyücü. Bizim şuradan çıkayım. Bizim büyücüyü alacağım. Boom! Psst yapıyoruz da. Ölmeyin sakın. Size inanıyorum ben. Takviye çağırsalar bile.
Dövün lan. Saldır. Takviye de çağırsanız saldıracağız. Devam edin. Devam edin. Öldürdük. Hadi hadi aldık abi. Bu maç bizimdir. on dokuz dakikada bu maç biz. Abi hayır. Bu final mı? Saldırın hep birlikte. Abi boss'u yenmemiz lazım bizim. Bas. Boss çok güçlü. Boss çok güçlü. Abi güveniyorum size. Kıramaz bizim şeyimizi. İzin vermeyin. Pro Name Game gücü. Pro Name Game gücü abi. Abi Pro Name Game gücü yapın. Teker teker. Adam bana. Tamam gel hadi gel hadi gel. Gel hadi gel. Hayır. Hadi. Burada ben varım. Burada ben varken hiçbir şey yapamazsın. Allah. Kenara çekil. Hadi gelin saldırın abi. Hayır. Aha vurdu. Vur. Vur. Hayır. Saldırın. Boss. Büyük zombi. Ölmen lazım. Pro Name Game devleti bu maç bunu kazanması lazım. Hadi kaç. Hadi abi. Bu final mı? Adam. Oh my god.
Aa. İzin vermeyin. Sakın koçlarım. Tamam gel. Büyücü. Yeter artık. Beni bunu başvurdurdunuz. Hadi saldırın abi. Saldırın. Full saldırın. Tamam, bir tanesini al. Kenarlardan da vuruyor. İzin verdirtmeyin. Evet. Arkadan. Hadi abi hadi hadi. Hadi. Hadi saldırın. Saldırın. İnanıyoruz. Milletçe. İnanıyoruz hep birlikte. İnamorta. İnamorta için saldırın ulan. Tamam. Artık. Neyse devirden benim almam lazım. Abi tek atıyor adam. Vurduğunu indiriyor. Tamam tamam tamam. Artık Pro Name Game geldi diyeceğim de adam vurduğuna tek attı. Hadi hadi evet. Hadi hadi gel. Hayır. Hayır. yirmi beş. Sen gel buraya. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır abi hayır. Hayır. Arkadaşlar. <laughs> Bugünkü video. Ah çok sinirim bozuldu. <laughs> Ana menü. Bugünkü bu video bu kadardı. Abi bu arada biz fin finali oynamadık ki. Ben bunu oynayacağım dedim. Bizi çöle attı galiba. Bunu oynayınca nasıl oluyordu? Burada da mı aynısı? İşte. Biz finali oynamışız. Tamam. Ee, yarınki bölümde finali de geçeriz. Hmm. Evet, ana menüye gelelim. Ee, videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Animasyon kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarım kanalına, benim kanalıma, onların arkadaşlarımın kanallarına yorum, beğeni, abone olun. Benim kanallarıma, yani animasyon ve <laughs> oyun kanalıma abone olun, şey olun. Abone olun, bildirimleri açın. Her şeyi yapın işte. Zaten katıl butonum bile yok. İsyan eden çocuğa döndüm. Görüşürüz ve tak tuk bye bye.